Merhaba, İstanbul Kuyumculuk Fuarı yaklaşıyor. Lora Pırlanta olarak sizlere bu fuarda çok özel koleksiyonlar hazırladık. New and Limited serisi altında şahane ürünler. Her bir ürüne hepsi buradan iki yüz elli liralık hediye çeki vereceğiniz sürpriz koleksiyonlar. Aqua serisiyle rengarenk bileklik ve kolyeler. Her çeşit ve fiyat aralığında baget yüzüğü bulacağınız Baget Cenneti köşemiz ile Türkiye genelindeki yüz kırk yedi bayimizi ve Lora Pırlanta'nın hızlı, kolay satılan, her bütçeye hitap eden ürünleri ile tanışmak isteyen tüm kıymetli kuyumcularımızı favori showroom'umuza bekliyoruz. Her türlü sorularınız ve bayilik talepleriniz için aşağıdaki numaradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Alo, Lora Pırlanta buyurun. Elbette hemen geliyoruz.